Yepyeni bir eğitimden, yepyeni bir kurstan herkese merhaba arkadaşlar. Bu kursumuzda sizlerle birlikte frontend web geliştiriciliği alanında ön yüz tarafında kullanacağımız, yani frontend adını verdiğimiz tarafta kullanacağımız React.js'i öğreneceğiz. Şimdi React.js'e girmeden önce dilerseniz önce bir frontend'e başlayalım. Şimdi frontend developer nedir arkadaşlar? Frontend developer olmak için bizim neleri öğrenmemiz gerek ve nasıl bir yol haritası incelememiz gerek? Şimdi arkadaşlar önce frontend'in ne olduğunu okuyalım. Frontend geliştirme web sitesinin kullanıcı doğrudan etkileşimde bulunduğu kısmın oluşturma sürecidir. Direkt etkileşimde bulunduğu kısımdan kastımız bizim bir internet sitesine girdiğiniz zaman ya da herhangi bir uygulamaya girdiğiniz zaman, bu sadece internet sitesi üzerinden düşünmeyin. Mobil developerlarda ön yüzünü geliştirenler, insanların gördüğü kısmı geliştirenler, hatta ben sayfayı biraz yakınlaştırayım. Bunlar frontend web developer ya da frontend mobile developer. Yani genelinde frontend geliştirici, frontend developer diye geçerler. Şimdi mesela gördüğünüz bir buton var. Siz butona bastığınız zaman bir kayıt işlemi oluşuyor. Bu kayıt işlemleri, formaları zaten burada yazmışım ben. İşte görsel bileşenler vesaire vesaire tarzında işlemleri kullanırken biz frontend'de iki tane özel şey yapıyoruz özellikle. Bir adet tasarım bölümümüz oluyor İlk etapta. Bu tasarım bölümü, işte örnek veriyorum, bir freelancer iş alıyorum, örnek veriyorum ben. Bu freelancer işi aldığım zaman nasıl yaptığıma, nasıl bunu kullanıcıya göndereceğime dair, hani kullanıcının ya da bizden istediği tasarım örneği nasılsa ona göre bir tasarım yapıyorum. Bu tasarım kısmı oluyor. Sonrasında elimizde eğer ki işlemler olacaksa işlemlerin bulunduğu yapılara göre zaten ilerleyen etaplarda göreceksiniz. Kendimiz fonksiyonlar yazacağız. Kendimiz değişkenler oluşturacağız. Bu değişkenlerde eğer bir arka taraf backend adını verdiğimiz sistem varsa o sisteme istek atacağız. O sistem üzerinden veriler çekeceğiz, veri göndereceğiz, veri kaydedeceğiz, güncelleyeceğiz vesaire. Ya da direkt uygulama içerisinde kendi oluşturduğumuz fonksiyonlar içerisinde ya da değişkenler içerisinde yine işlemler yapabiliyor olacağız. Şimdi öncelikle şimdi frontend teknolojileri nelerdir? Onlara geldiğimiz zaman şöyle bir şey var arkadaşlar. HTML diye bir isim, işte HTML adını verdiğimiz bir işaretleme dili, Hypertext Markup Language olarak geçen bir olay var. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kurs gerekliliği olarak da yazarım zaten. HTML, CSS ve zaten burada yazmışım. CSS'i de JavaScript'i de şurada yazmışım. HTML, CSS ve JavaScript'i en azından temel seviyede, yani en azından bir şeyleri yazabildiğinizi görüp biraz proje geliştirip, zaten bunlar için hem HTML hem CSS hem de JavaScript kurslarım da aktif bir şekilde duruyor. Oradan girip onları önce öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey var. Zaten React'ı birazdan inceleyeceğimiz zaman ya da diğer derslerde de görürsünüz eğer Videoları paylaşmışsam şöyle bir olay var. Zaten React.js adını verdiğimiz şey bir JavaScript kodu içerisine HTML'i biz formatlayarak JSX ya da TSX formatında yazarak ya da direkt JS olarak da yazabiliriz. Bu ayrı bir olay. Kullanmamız zaten. O yüzden bizim hem HTML hem de CSS, JavaScript'te CSS de tasarım tarafında kullanacağımız şey zaten birazdan okuyacağım buradan. Bu detayları iyice öğrenip ondan sonra React.js'e geçmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, HTML neymiş? Web sayfalarının temel yapısını oluşturur. Yani iskelet yapısını biz HTML ile oluşturuyoruz. Bir insan oluşturuyor olduğumuzu düşünün. HTML ile bunun iskeletini oluşturuyoruz. İçine neler olacağını oluşturuyoruz. CSS ile tasarımını yapıyoruz. İşte bir insan oluşturduktan sonra bunun işte saçını, sakalını vesaire yaptığımızı düşünün. JavaScript ile de biz ona işlemler veriyoruz. İşte yürüme, yürümedir, işte ne bileyim hareket etme özelliği vesaire olarak düşünürseniz daha böyle mantıklı oturacaktır kafanızda. Şimdi JavaScript zaten ne yazmışız? Dinamiklik ve etkileşim kazandıran programlama dilidir. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. JavaScript bu özellikle ben bu videoyu çektiğimde tarih şu an 26 Mart 2025. Bu süreçte eski projeler, eski sistemlerde değişiklik olmadığı sürece JavaScript günümüzde çok fazla kullanılan bir yazılım dili. Onun frameworkleri de aynı şekilde. Framework ve kütüphaneleri olsun, React'tır, Node.js'tir, işte Vue'dir, Angular'dır. Bunlar şu anda ciddi anlamda sektörde çok fazla iş ilanının olduğu. Zaten ben React kısmında bir araştırmam sonucunda kaç tane iş ilanı olduğunu yazmıştım. Onu da söylerim sizlere. JavaScript dediğim gibi sayfalar içerisindeki dinamiklik, işlemsel olayları da yönettiğimiz bir bölüm oluyor genelde. Zaten videolar eğer JavaScript, HTML, CSS'i izlediyseniz ki izlemeniz lazım. İzlemeden React öğrenmeniz zor olacaktır. Yani benden söylemesi. Şimdi popüler frontend framework ve kütüphaneleri React.js, Vue.js ve Angular olarak geçiyor. Kullanıcı arayüzleri oluşturmak için bileşen tabanlı bir JavaScript kütüphanesidir. React'ı daha detaylı işleyeceğiz zaten. Vue ve Angular'da bunlara alternatif olarak frontend web geliştiriciliği tarafında bizim işimize yarayan şeylerdir. Frontend geliştirici tarafında ise şöyle bir olay daha var. JavaScript'in React Native adını verdiğimiz bir framework'ü daha var ve biz bu framework'ü öğrendiğimiz zaman da direkt mobil uygulama geliştirmeyi de yapabiliyoruz arkadaşlar. Zaten şuraya yazmışım. Frontend geliştirici olmak isteyen bir kişi bu teknolojileri öğrenerek ve projeler geliştirerek sektörde kendini geliştirebilir. Ayrıca işte Figma, Adobe XD gibi tasarım araçları da yaygın olarak kullanılmaktadır. Burada sayfaların önden tasarımını yapıp sonrasında bu tasarımlar üzerinden ilerlemelerimizi sağlıyoruz arkadaşlar. Bunları zaten yavaş yavaş videolara geçtikçe göreceğiz. Hep beraber yapacağız.
Açıkçası ben izlediğim videolarda çok eski videolar var. Şöyle eski videolar var. 5 sene 6 sene öncenin videoları dahi var ve o zaman videolarından şimdiye değişen çok şey var. O yüzden böyle bir kurs çekme şeyi buldum. Yani öyle bir düşüncede bulundum ve bu kursu yayınlama düşüncem geldi işte. Ve şöyle bir detay var bir de arkadaşlar. Yani şu temel bir öğretme tarzı var herkesin. Biraz bunun dışına çıkmaya çalışarak daha böyle oturtarak bir şekilde oturacağı, konuşabilsem anlatacağım. Oturabilecek bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Şimdi React'ın ne olduğuna geçelim. React nedir? Neden kullanılır? Şimdi arkadaşlar, React Facebook tarafından geliştirilen bileşen tabanlı bir JavaScript kütüphanesidir. Şimdi bileşen tabanlı dediğimiz şey zaten aşağıda yazmışım. Geleceğim birazdan. Bütün metni okuduktan sonra oraya geleceğiz. Kullanıcı arayüzleri oluşturmak için kullanılır ve web uygulamaların daha hızlı, ölçeklenebilir ve yönetilebilir olmasını sağlar. React sanal DOM yapısı ve yeniden kullanılabilir bileşen sayesinde modern web geliştirme sürecinde arkadaşlar bizim en çok işimize yarayan dillerden dilin bir framework'üdür. React çoğu sektörde, yani yazılım alanındaki daha doğrusu çoğu şirkette ön yüz için kullanılan bir framework'tür ve ciddi anlamda büyük bir talebi olan, büyük bir topluluğu olan bir framework arkadaşlar. O yüzden yani işsiz kalacağınız bir framework değil. İyice öğrendikten sonra ve iyi projeler geliştirdikten sonra bu sistem üzerinde güzel bir şekilde ilerleyebilirseniz sektörde iş bulma imkanınız artar. Orada kendi tavsiyelerimden de gideyim. Sektörde evet illaki bilgisayar mühendisliği ilanına daha fazla bir talep oluyor. İşte onlardan bir iş alabilmeniz lazım sizin şirketten. Şirket şunu düşünüyor. Hani bu biraz da tavsiye bir dersi olarak geçiyor. Diyor ki ben elimde işte örnek veriyorum hiç herhangi bir üniversite bölümü okumadınız ya da bilgisayar mühendisinden farklı yazılım mühendisliğinden vesaire farklı bir bölüm okudunuz. Bir iş yeri sahibi şunu düşünüyor, diyor ki bir zaten bunun direkt eğitimini almış. Hani okulda okuduğu okul bunun üzerine. Diğeri dışarıdan öğrenerek gelmiş. İşte sizin burada yapmanız gereken şey kendinizi sürekli geliştirmek. Sürekli projeler geliştirmek, sürekli bir ileri bir adım daha atabilmek. Yani yazılıma nasıl başladığım videom vardı. Hani neler yapılmalı, neler yapılmamalı. Orada yapmamanız gereken şeyleri, yapmanız gereken şeyleri detaylıca anlattım. Onu izlemeniz sizin için hani etkili olacaktır. Bilgi vermek istedim. Şimdi React'ın avantajlarına geçelim arkadaşlar. Komponent, bileşen tabanlı yapı. Eğer zaten dediğim gibi HTML, CSS, JavaScript bilmiyorsanız bu eğitim biraz sizi zorlar. Yani okuduğunuzdan bir şey anlayacağınızı sanmıyorum. Özür diliyorum. Çünkü hepsi HTML, CSS'ten, JavaScript'ten oluşan şeyler olacak ve onları bilmeden gelip bir şey öğrenmeye çalışmanız sıkıntılı olur. Şimdi komponent bileşen tabanlı yapı şu oluyor.
Örnek veriyorum, bizim sayfada butonlarımız oluyor. Biz bir adet komponent, yani bir adet bileşen oluşturuyoruz buton adında. Ve biz butonu bir zaten prop'tur, odur budur hepsini işleyeceğim. Bir özellik veriyoruz props adını verdiğimiz, hani zaten özellik olarak geçiyor da. Biz bunları istediğimiz yerde başka bir isimlendirmeyle, başka bir işlemle kullanabiliyoruz. Ve her seferinde tekrardan yeni bir buton yazmamıza gerek kalmıyor. Sadece bir kere yazıp bunu birden fazla yerde, zaten burada yazmışız, tekrar kullanılabilir parçalar halinde oluşturmamızı sağlıyor. Kodun daha düzenli, modüler ve sürdürülebilir olmasına yardımcı olur. Çünkü yine söylüyorum, hani 1 milyon satırlık kod var. Bir de 100 satırlık kod var. İlla ki 100 satırlık kod aynı işlemi yapıyorsa herkes için daha iyi olur. Zaten bu da şirketlerin işe alım tarafında baktıkları bir şeydir. UI bileşenler arasında veri yönetimini kolaylaştırır. Bir maddede şöyle yazayım. Yani komponentten ziyade çok fazla kütüphaneye sahip arkadaşlar. MUI'dir, odur budur. Zaten videolarda MUI kullanacağım ben. Hazır komponentleri çok fazla var React'ın. Hani gidip de internetten bulabileceğiniz çok fazla bir şeyiniz olacak burada. Komponent şansınız olacak. React'ın güzel yanlarından biri de bu. Şimdi Virtual DOM, sanal DOM olarak geçiyor. Bu ne demektir arkadaşlar? Geleneksel DOM manipülasyonlarına göre çok daha hızlıdır. Hani sayfa içindeki değişiklikleri minimum düzeyde yaparak performansı arttırır. Yalnızca değişen bileşenleri güncelleyerek gereksiz hesaplamaları azaltır. Bu ne demek arkadaşlar? Ekranınızda bir adet form ekranı düşünün. Arka tarafta sayfa açık. Önünüze bir form ekranı geldi. Siz orada bir güncelleme işlemi yaptınız. Bu sadece gidip Virtual DOM adını verdiğimiz, sanal DOM adını verdiğimiz şey gidip sadece gerekli yere değiştiriyor. Ve arka taraftaki sayfayı tekrardan yenilemiyor. Bu da şunu sağlıyor. Şimdi örnek veriyorum. Elinizde 10 parça bir şey var. 100 parça da arka tarafında var. Siz gidip de güncellemeye bastığınızda ya da bir işlem yaptığınızda o 110 tane kodun tekrardan yenilenmesinden ziyade sadece o 10 satırlık kodu. Hani bunları misal veriyorum, 10 satır değildir illaki de. Hani 10 satırlık kodu güncelliyor ve bu da projenin fazla yorulmasını ya da gereksiz işlemlerin olmasını engelliyor. Bu dediğim gibi zaten minimum düzeyde yaparak performansı arttırıyor. Tek sayfa uygulamalar arkadaşlar, SPA, Single Page Application. Bu ne demektir arkadaşlar? Sayfamın tamamını yeniden yüklemeden dinamik içeriği değiştirmeye olanak tanır. Az önce verdiğim o form ekranındaki örneğin birebir zaten aynısını burada yazmışız. Kullanıcı deneyimini iyileştirir ve daha hızlı bir web sitesi sağlıyor bizlere. Geniş bir ekosistem ve topluluk desteği var. Konuşamıyorum, özür dilerim. Açık kaynak kodlu olması sayesinde sürekli geliştirilebilen bir şeydir arkadaşlar React. React için geliştirilen React Router, Redux, Next.js gibi ek kütüphaneler mevcuttur. Mesela Next.js nedir? Next.js'te biz hem backend'i hem frontend'i aynı proje içerisinde yazıp çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir avantaj sağlıyor. Zaten kullandığı şirketleri görüyorsunuz. Airbnb, Netflix, Instagram, Facebook gibi Şimdi React'ın kullanım alanlarına gelelim. Kurumsal web uygulamaları, büyük ölçekli ve ölçeklenebilir uygulamalar için idealdir. Ben çalıştığım şirketlerin hepsinde React kullandım zaten. İki tane, şu an bir ikinci şirketindeyim, o ayrı bir şey. Yani ikinci kere bir iş yerine girip çalışmaya başladım. Yani React üzerine çalışıyoruz ve projelerimiz yeterince büyük projeler. Yani projenin büyüklüğüne göre işte başka bir dil kullanılıyor mu derseniz yine de React kullanılır. Çünkü React dediğimiz gibi çok büyük bir topluluk desteği olan bir dil, yani bir framework ve insanların çok fazla talep ettiği bir şey. O yüzden React üzerine ilerliyor genelde. Mobil uygulamalar, az önce zaten örneğini vermiştim. React Native sayesinde mobil uygulamaları da geliştirebiliyoruz. Onun harici tek sayfa uygulamaları yine anlatmıştım. Sayfa yenilemeye gerektirmeden dinamik web siteleri oluşturmamızı sağlıyor. Son olarak arkadaşlar, React Modern Frontend geliştirmede dünyasında vazgeçilmez bir araç haline geldi. Hızlı, modüler ve güçlü yapı sayesinde günümüzde, evet dediğim gibi birçok projede tercih edilmektedir. Eğer frontend geliştirmeye yeni başlıyorsanız React'ı öğrenmek, JavaScript ve HTML, CSS'i biliyorsanız rahat bir yapısı var. Çok aşırı zorlayacak bir sistem değil. React'ı öğrenmeniz böyle, eğer düzgünce JavaScript, HTML, CSS'i biliyorsanız sizi çok zorlayacak bir eğitim olmayacaktır. Ve video çekerken bir araştırma yaptım. Şu an LinkedIn üzerinde videoyu çekerken aktif İstanbul için sadece iş ilanı React.js üzerinde 338 tane iş ilanı bulunmakta. Yani sadece az önce videoyu açmadan LinkedIn'den sayıyı çektim. 338 tane iş ilanı duruyor ve sadece İstanbul için geçiyor bu. Yani dediğim gibi bu insanların bir şeyleri öğrenmesinin zaten asıl sebebi iş bulmak, kendini geliştirip bir yerde çalışmak ve ben de o yüzden böyle bir araştırma yaptım. Dediğim gibi sadece LinkedIn üzerinde hani en çok kullanılan platform olduğunu düşünerek öyle bir şey yaptım. 338 tane ilan var ve sadece bugün eklenen ilan sayısı 16. Yani buna göre bu alanda kendinizi geliştirmeye devam edin. Bu ilk videomuzda arkadaşlar. Burada çok fazla kod ya da proje kurulumu vesaire yapmayacağım. Onları diğer derste yapmayı düşünüyorum. React Education adında bir klasör açtım masa üstüme. Siz de zaten Visual Studio Code'u eğer JavaScript'tir, HTML, CSS öğrendiyseniz orada videolarda kullanmışsınız. Visual Studio'yu tekrardan anlatmayacağım o yüzden bu eğitimimde. Siz de masa üstüne bir klasör ya da işte herhangi bir şeyin kullanacağınız yere bir klasör açıp o klasör üzerinden ilerlerseniz daha sağlıklı olacaktır. Benim bugünkü videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.